Merhaba arkadaşlar. E, bugün size e, şey göstereceğim. Şu, şu son gönderdiğim short izlemeyi unutmayın. E, arkadaşlarımın YouTube kanal- kanallarını göstereceğim. İlkiyle başlıyoruz. Muhammed kanki arkadaşlar. Yani Muhammed. Abone olmayı unutmayın bu ne? Neyse. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın bu kişiye. Arkadaşım çünkü Muhammed. Onda çok video var. Arkadaşlar şu kişiye de abone olun. Bir dakika. Ee, bir dakika arkadaşlar. Aboneliklerime girmem lazım. Ha, evet arkadaşlar şuna da lütfen abone olmanızı öneririm. Zaten ben size zorla yaptırmıyorum bir şeyi. Sadece izletiyorum. İsterseniz yaparsınız. P E S çekiyor arkadaşlar. Futbol çekiyor hep. Futbol çekiyor. İki tane kız arkadaşım var.
Abi.
Onlarınkini de göstereyim. Alper yüzünden şey. İki tane kız arkadaşım var. Onları da göstereyim arkadaşlar. Ne yapıyor?
Abi en son bana geliyordu, ben kaos değilim, N T F'im.
Bir dakika arkadaşlar.
Tek N T F.
Arkadaşlar bir tanesi buradaymış, görmemişim. Arkadaşlar bunlar e, iki kız arkadaşım, bunların hepsi K-pop çekiyor arkadaşlar. E, K-popçular abone olabilir. Ben şey yapmıyorum. seksen dokuz abonesi varmış. on altı e, short'u var işte. Videosu var ne işte öyle bir şey. Diğerini göstereceğim arkadaşlar.
Benim amacım şöyleydi.
Arkadaşlar diğer kız arkadaşım da bu da K-pop çekiyor.
Ee, diğer kişileri öldürüp
İşte bu tür şeyler var.
abi adam gelmiyor.
E, Blackpink falan çekiyor arkadaşlar. doksan beş abonesi var.
Adam gelmiyor.
Abone olursanız sevinirim.
Öldürürüm gelse.
Alper yüzünden şey yapabilirsiniz.
Abi benim amacım böyleydi. Adamları öldürüp N T F.
Evet, görüşürüz.